Ne oldu? Çok mu yoruldun?
Evet.
Sil bakayım iyicene.
Mami duvarı çizmiş.
Sil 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 iyicene sil iyicene.
Annesi de onu çiz. Ona dedi, neyi bekliyorsun?
Çok yoruldum.
Çok mu yoruldun? Neden?
Çünkü, çünkü,
Ama çizerken öyle yorulmadın değil mi?
çünkü hızlı yaparken yoruldum.
Hızlı yaparken yoruldun.
İyicene sil.
Hadi temizle, hadi temizle.
Sil iyicene iyicene sürt sürt böyle sürt.
Hadi sen, sen kirlettin, sen temizlemen lazım.
Aynen öyle sürt bakayım
He.
Anne benim yerime.
iyicene. Al biraz da bununla sürt.
Hadi anne, annesi.
Tut bakayım.
Hadi annesi, biraz ona yardım et hadi annesi.
Biraz da bununla sürt hemen.
Hadi.
Hadi.
Yere dökmeden.
İyicene sürt iyicene.
Yere dökmeden.
İyicene sürt canım. İyicene sürt. O zaman çıkar. Bastır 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 hızlı hızlı. Hızlı hızlı.
Bir daha, bir daha da öyle kirletme.
Bir daha kirletecek misin?
Annesi, annesi sen ona yardım et. Bu seferlik sen onu affet. Sen yap, bir dahaki sefer artık yaparsa yapmaz yapmaz bir daha.
Bir daha yapacak mısın?
Olur mu?
Bir daha kirletecek misin buraları anneciğim?
Hayır.
Söz mü? Bak dede senin önünde söz verdi, bir daha da yapmayacak. Yaparsan ne var? Ceza.
Anne bir daha yapmayacağım, söz veriyorum.
Tamam.
Hadi anne, hadi yardım etsene.
Hadi silelim iyice.
Siz dedenin evini böyle kirletiyorsunuz. Ondan sonra temizliyorsunuz değil mi? Aferin size. Bir daha dedenin evini kirletmeyin.
Evet.
Dedenin evi kirletilmez.
Orayı da.
Değil mi Mami?
Orayı da.
Hadi. Dedenin evi kirletilir mi?
Özür dile dede anne.
Özür dilerim.
Tamam, özürüm kabul edilmiştir. Tamam hadi. Hadi güzel parlatın, iyicene bitirin. Ondan sonra gelin çay içelim hadi.
Burayı da.
Orayı da. Bitti.
Hayır gitmedi.
Hadi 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 bitti. Hadi temiz oldu. Güzel oldu. Anneannesi temizlediler.
Aferin.